Devletin en önemli sorunlarından birisi istihdam konusunda fazla bir yükün altına girmesi. Yani devlet istihdam yaratmak zorunda hissediyor kendisini. Halk da devlete sırtını dayayarak geçinmek istiyor. Bu iki anlayış da yanlış. Bir hizmet üreten, verimli bir iş yapan insan ücret alır. Aksi takdirde devlete sırtımı dayayayım diyen insan da devlete kapağı atıp bedavadan yaşamayı düşünür. Vatandaşım işsiz kalmasın diyen devlet de istihdam oluşturarak karşılık almadığı halde ücret öder. Yani devlet dairelerinde çalışan insanların belki yarısı hiçbir şey üretmeden tüketen, çalışan insanlara, vergi veren insanlara yük olan bir konumdalar. O yüzden devletin istihdam oluşturma anlayışından çıkması ve verimli olmayan insanları yavaş yavaş devre dışına çıkarması gerekiyor. Belediyeler başta olmak üzere birçok devlet dairesinde işlevsiz bankamatik memuru, siyaseten oraya girmiş, olmasa hiçbir şeyi kaybetmeyeceğimiz personeller var. Bir havuz oluşturulup düşük performanslı veya işlevsiz personel buraya aktarılmalı. Bunlara 6 ay süre tanınmalı. 6 ay boyunca bunlara yarım maaş verilmeli. Bu insanlar 6 ay boyunca diğer resmi kurumlarla kendini tanıtarak şirketlere, kurumlara bir personel ihtiyacı olduğunda İş ve İşçi Bulma Kurumu aracılığıyla kendini tanıtmalı ve işe alımlar buradan sağlanmalı. 6 ay içinde kişi kendisini tanıtıp bir yere kapılanamıyorsa devlet ve özel, bu insanların işine son verilmeli. Bakın o zaman herkes nasıl performansını yükseltecek, herkes nasıl verimli olacak ve işler olağanüstü gelişecek. Yani devlete sırtını dayama anlayışını yeniden gözden geçirip farklı bir formata dönüştürmek gerekiyor. Bizi izlemeye devam edin.